Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün bir ilki yapacağız ama son olmayacak. İlk defa Zeynep ve Melikşah'la benim için de ilk olacak. Kek yapacağız, hem de kakaolu. Malzemelerimizin hepsi burada. Şimdi hemen hazırlığa başlayayım. Öncelikle ilk olarak neyi koyuyorduk diye düşünürken aklıma geldi. Şekerle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şekerin tamamını döktük. Daha sonrasında yumurtaları kıracağız. Oğlum bir saniye aslanım. Bir tane yumurtamızı kırdık.
Oh, ne güzel. Ay.
Çok kırıldı. İkinci yumurtamız ve
Şimdi beşinci.
son yumurtamızı kırıyoruz. Ve
Bitti.
3 yumurta ve 1 su bardağı şekerle beraber karıştırma işlemine başlıyoruz. İyice beyazlayana kadar karıştıracağız. Önce biraz Melikşah da karıştırsın. Hadi bakalım Melikşah. Aferin. Devam ediyor Melikşah.
Hızlı Melikşah biraz hızlı ama.
Tamam. Aferin. Tamam. Çok güzel. Şimdi biraz da Zeynep'te sıra. Alalım. Biraz Zeynep sen devam ediyorsun. Aferin. Çok güzel. Bu şekilde takım çalışması yaparak keki tamam edeceğiz inşallah.
İnşallah çok güzel olurdu.
İnşallah. Biraz daha ben devam edeyim. Arkadaşlar iyice iyice karışacak. Bildiğin sanki portakal parçacıkları gibi oldu arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Çok güzel.
Ovalıyorum ovalıyorum.
En sevdiğim pembe renk.
Ama bu biraz turuncu oldu kızım. Ha, katı pembe renk. Doğru, pardon.
Bir de mavi seviyorum arkadaşlar. Mavi çok güzel.
Arkadaşlar ben kırmızıyla yeşil ve siyah seviyorum. Başka sevmiyorum.
Evet.
Mavi seviyorum, yeşil seviyorum.
Arkadaşlar karıştırmaya devam ediyoruz. Hızlı hızlı. Renk turuncudan beyaza doğru dönmeye başlıyor. İyice beyazlayana kadar karıştırıyoruz.
Çok güzel olacak bence. Oh be, çok güzel.
Evet. Arkadaşlar karıştırma işleminin sonuna geldik. Şöyle yakın çekim alalım. Gördüğünüz gibi beyazladı. Tam kıvama haline geldi.
Ay sana.
Kıvama. Krema. Şimdi sıvılarla devam ediyoruz. Bir bardak dolusu süt. Su bardağı ilave ettim. Ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Ve bu hangisiydi? Şekerli vanilin. Bir pakette bunu ilave edeceğiz.
Bu kadar yeterli olur.
Ve evet, tekrardan karıştırma işlemine devam ediyoruz.
Şu vanilin kokusu çok güzel değil mi sizce de?
Evet, çok güzel.
Hadi biraz da sen karıştır bakayım.
Biraz da ben karıştırayım.
Evet, sırayla. Hadi bakalım yavaş, biraz daha yavaş. Şöyle, aferin. Biraz daha yavaş kızım, biraz daha yavaş, aferin.
Tamam.
O şekilde çok güzel. Sıra sana da gelecek.
Ay iyice.
Evet.
İyice beyazlamaya başladı.
Evet, iyice renk açıldı değil mi?
Hı, çok açılıyor.
Aferin. Tamam.
Ben şimdi biraz beyaz olmaya başladı.
Evet, şimdi biraz da Melikşah devam etsin. Hepimizin eli değmiş olsun arkadaşlar.
Oh, ellerim çok ağrıyor.
Yavaş yavaş olur. Aferin. Süper. Karıştırıyoruz. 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 Tamam. Şimdi alabilirim ben. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar iyice karıştık. Karışımımız tamam. Sıra geldi unumuza ve kabartma tozumuza. Unumuzu biraz ilave ediyoruz.
Arkadaşlar.
Evet, unumuz da tamam. Çaktırmayın. Bazı yerlerde biraz kopya alıyoruz. Unun oranı için, diğer malzemelerin oranı için.
Arkadaşlar. Bazen biz neyi unuttuk? Hatta neyi unuttuk? Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lor peynirimiz birazdan hazır.
Nasıl olacak?
Lor peyniri gibi oldu.
<laughs> Kek olmamış çikolatalı.
Evet, kusura bakmayın, pardon, yanlış oldu.
Çikolata. Çok güzel oldu. Şunun tatlılığına bak.
Evet arkadaşlar, un işlemini de tamamladık. Şöyle kıvamını göstereyim hemen size. Bu şekilde.
Buraya da arkadaşlar kek koyacağız.
Şimdi evet, şu kadar da bir ölçekte kakao aldık. Kakaomuzu da serpiştirdik. Şimdi karıştırmaya yeniden devam ediyoruz. Şimdi çikolatalarımız var ama ben çikolataları keki hazneye yaydıktan sonra üzerine ekleyeceğim. Şimdi
Arkadaşlar bir şey soracağım. Kim daha çok en çikolata keki seviyorsa onlar yazsın.
şöyle dökelim.
Limonlu da seviyorsak herkes yapsın. Yazsın bir şey. Evet, söyleyeceğim. Oh, çok güzel oldu.
Deviriyoruz, deviriyoruz. Kabı da tutamadım.
Sonradan bir çikolata koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi oldu.
Az kaldı.
Ama ben görmüyorum pek.
Kaşıkla iyice sıyırıyoruz. Şimdi bitmek üzere kızım. Şimdi arkadaşlar kabı boşalttık.
Çikolatalar çok güzel.
Çikolata parçalarımızı da hep beraber çocuklar. Biraz da sen al Melikşah. İstediğiniz yere şöyle bırakın. Biraz uzak olsun diğerlerinden. Hadi bakalım çikolataları atalım. Hadi arkadaşlar.
Şunu da ben kalmadı.
Hadi bakalım. Bir tanesi düşmek üzereyken tuttum. Kaos ortamı oluştu şu an burada.
Allah bana geldi.
Aa. <laughs> Nasıl becerdin, elini soktun oğlum sen oraya ya?
Elini şey yap, elini ağzına şey yap.
Tamam, şimdi sileceğiz, yıkayacağız. Nasıl buldun tadını?
Çok güzel. Ben de.
Afiyet olsun. Tamam arkadaşlar, şimdi kekimiz hazır. Fırına girecek. Daha sonrasında çıkarıp hep beraber göreceğiz. Görüşürüz, hadi bakalım.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Yemeğe hazır. Hemen çıkarıyoruz ve tadım testi yapıyoruz. Hemen şöyle bir ufak bir şey keselim. Bir tadına bakalım. Sonra hep beraber yiyelim. Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi
Önce ben.
önce sen ye. Şimdi de sen. Yiyin. Ağzınızdaki bitince nasıl olduğunu söyleyin.
Nefis. Nefis.
Güzel olmuş.
Daha yiyeceğim ben.
Dur. Hayır, hayır, hayır. Bekleyin. Dilim olarak keseceğim, öyle vereceğim. Al bunu ye. Arkadaşlar biz keki yemeye devam ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.